Kepçe kulak. Kimimizin çocuklarında, kimimizin çevresinde tanık olduğu bir durum. Aslında sevimli bir durum. Yani bir kusur olarak görmemek gerekiyor. Ama bazen de bir alay konusu olabiliyor ya da anne baba biraz üzerine çok durabiliyor. Kepçe kulağın ana nedeni sıklıkla şuradaki katlantının gelişmemiş olması. Bu katlantı gelişmeyince kulak biraz daha böyle oluyor. O zaman çok basit bazı yöntemlerle, bunları kulak arkasından küçük kesilerle bunu alıp biraz daha katladınız mı bu kepçelik ortadan kalkabiliyor. Bunu ne zaman yapmak lazım? Genellikle 5-6 yaş aralığı iyi oluyor çünkü tam çocuk okula başlamadan önce. Yakın zamana kadar aslında çocuklarımız 6'lı yaşlarda, kimi zaman 7'de başlıyordu biliyorsunuz. Artık Türkiye'deki eğitim sistemi değişti. Biraz daha erken başlanabiliyor. Ama tam da o dönemde, yani okula başlamadan önce düşünülebilecek bir tedavi olabilir. Çünkü kulak kepçesi daha sonra çok hızlı büyümüyor. Bazı organlarımız çok hızlı büyüdükleri için, örnek verirsek burun, o yaşlarda ameliyat etmemeye bakıyoruz. Ama kulak kepçesi aynı durumda değil ve bu arada çocuğun eğitim hayatı boyunca alabileceği alay türü yaralar karşısında bir önlem olmuş oluyor. O nedenle bunu düşünen ailelere ben daha yüreklendirici konuşmak istiyorum. 5 ve 6 yaş aralığında bu yapılabilir.